Başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. İlk atak şansı. Kahramanmaraş Mustafa Ticaret'ten önce Serdar'ı vuruyor. Gökhan. Gökhan ceza sahasına doğru. Barış hareketlendi. Barış, Barış, Barış vurdu ve gol. Barış vurdu ve gol. Karşılaşmanın on dokuzuncu dakikası Barış Memiş'in golü. Golü tekrar izliyoruz. İrfan geldi, havalandırıyor ceza sahasına doğru. Kale alana doğru gol pozisyonu, top yandan dışarıda. Şimdi işaret veriliyor. Ceza sahası kalabalık. Orta! Top ağlara gidiyor. Durum bir bir oluyor. Tekrar izliyoruz. Araya giriyor ve kaleci Bora'dan önce kafayla sevgili seyirciler topu ağlara gönderen oyuncu oluyor Kahramanmaraşspor'da. Oktay pasını verdi. Offside yok. Şimdi Barış geliyor. Ceza sahasına girdi. Barış vuruyor. Top yandan dışarıda. bin dört yüz altmış bir Trabzon hata. Barış iyi sıyrıldı birinci rakibinden. Sağ kanatta Mehmet Sıddık top istiyor. Mehmet Sıddık'ın koşu yoluna. Mehmet Sıddık karşı karşıya. Mehmet Sıddık içeri. Barış ve gol. Barış ve gol. Barış'ın ve kendisinin ikinci golü. Artı kırk beşte bin dört yüz altmış bir Trabzon iki bir öne geçiyor. Barış Memiş'le başlayan atak.
bin dört yüz altmış bir Trabzonspor'un golü on bir numaralı formasıyla Barış Memiş.
Mehmet Sıddık istemi. Tekrar içeri doğru kesti. Barış topu boş kaleye gönderdi adeta. Boşta kalan top bir bir. Sevgili seyirciler, durum iki iki oluyor. Orta içeri doğru. Kafa! Top gidiyor. Yine Zafer attı. Durum üç iki. Bakın burada korner vuruşu kullanıldı. Zafer yükselmeden boş kaldığı için altmış bir Trabzon iki. Bir serbest vuruş kararı var. Direkt kırmızı kart çıktı. Direkt kırmızı kart. Kırmızı kart. Savaş orada. Daha önce Savaş'ın sarı kartı var mı diye bakıyorum. Sarı kartı yok ama direkt kırmızı kart çıktı Savaş'a. Pozisyonu tekrar izliyoruz. Bakın. Rakibine Gökhan'a yaptığı hareket Savaş'ın.
bin dört yüz altmış bir Trabzonspor'da kırmızı kart.
Son bölümler ve doksan dakikanın son düdüğünü çaldı Onur Karabaş. Maçın sonucu Kahramanmaraşspor üç, bin dört yüz altmış bir Trabzon iki.